Sevgili yükselen akrepler, Ağustos ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor. Odağınız iş ve kariyer, toplumun önündeki imajınız ve oradan geri aldığınız bildirimler. Çünkü Güneş Aslan'da, Venüs Aslan'da, retro harekette. Demek ki orada e, kariyerinizde sorguluyorsunuz. Yani e, bir insanın e, gelebileceği en yüksek noktadır onuncu ev ve oradaki Güneşle Venüs size görünür olma isteği, tanınma isteği, kariyerde bir şeyler yapma isteği getiriyor olabilir. Aynı zamanda e, annelik teması ya da cinsiyetinize göre annenizin hayatıyla alakalı temalar daha gündemde ve daha ön planda e, olacak açıkçası. bir Ağustos'ta Kova dolunayıyla başlıyoruz aya. Demek ki burada siz bir hasat alıyorsunuz. Kariyerinizle alakalı belki bazı kararlar, özellikle evlilik, ayrılık, hani statüyü de anlatır ya da ev konusu, ev, aile, yuva konusu. Burası babanızın evi, kökleriniz olabilir ya da kendi kurduğunuz yuvayla alakalı olabilir. İşte bir ev değişikliği, bir statü değişikliği. Belki babanızın evinden ayrılıyorsunuz, ayrı bir eve geçiyorsunuz ya da belki kendi hali hazırdaki yuvanızla alakalı bazı değişimler var. Yalnız Venüs'ün retro hareketinden dolayı yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Çünkü paha ve değer gezegeni retro hareketteyken bir şeyleri değerinin altında, bir şeyleri de değerin üstünde vermek ve almak enerjisi devrede. Hani herhangi bir evde tadilat, değişiklik düşünüyorsanız lütfen bunu on altı Eylül sonrasına e, erteleyin derim. Çünkü e, Merkür Retrosu da başlayacak Ağustos ayında. Dolayısıyla meslek, kariyer odaklı, hani nasıl daha iyi işler yapabilirim, nasıl daha iyi tanınabilirim, toplum tarafından e, değerinizi ve güzelliğinizi sorguladığınız bir zaman dilimi açıkçası. Ve altı Ağustos'a kadar da Satürn'ün Merkür'le bir karşıtlığı var. Bu belki sizin bağlı olduğunuz gruplar, arkadaş çevrenizle alakalı bazı sorgulamalar. <clears throat> Orada belki daha entelektüel insanlar, danışanlar, ticaret yapan insanlar, akıllı insanlar var ama sizi daraltabilirler. Hayattan keyif almanızla alakalı ya da çocuklarınızın hayatıyla alakalı bazı daralmalar, bazı kısıtlanmalar, endişe veren ya da sizi vesveseye sokan durumlar olabilir açıkçası. Dikkatli olun, temkinli olun derim ben. on altı Ağustos'ta bir yeni ay var Aslan Burcu'nda. Tabii tepe noktanızdaki bu yeni ay size bir yenilik enerjisi verecek. E, Kariyerle alakalı bir yenilik, bir iş fırsatı olabilir. Belki toplumun önündeki imajınız, işte dediğim gibi evlilik, ayrılık, bunlar da statülerdir. Toplumda bir imajı vardır herkesin.
Bunlarla alakalı bir yenilik olabilir. Ama burada Uranüs'ün bir kare açısı var bu yeni aya. Ve Uranüs sizin yedinci evinizden geliyor. Demek ki ikili ilişkilerle alakalı, ortaklıklarla alakalı bazı sizi sıkıştıran konular, e, saplantılı, takıntılı söylemlere dikkat, ne yapacağı belli olmayan kadınlara, erkeklere dikkat. Dediğim gibi annenizin hayatıyla alakalı ya da e, sizin annelik temanız ya da sizin ortaklık temalarınızla alakalı saplantılı, takıntılı e, imajlara dikkat edin lütfen. Böyle dediğim gibi sinirli, ne yapacağı belli olmayan insanlara da dikkat edin derim ben. Daha rahat, daha kendi değerlerinizi peşinde olduğunuz bir zaman dilimi. Bırakın kim ne yapıyorsa yapsın. Siz kendinizi en iyi versiyonunuza nasıl getirirsiniz? Onların peşinde olun derim ben nacizane. yirmi üç Ağustos'ta Güneş Başak Burcu'na geçiyor. Aynı gün Merkür Retrosu da başlıyor Başak Burcu'nda. Demek ki artık odağınız yavaş yavaş kariyerden ziyade sosyalleşmek ya da kariyerin getirilerini hani topluma nasıl bunları yayabilirim? Nasıl gruplar, dernekler içinde bir şeyler yapabilirim? Orada çünkü Başak enerjisi saflaştıran, mükemmelleştiren, detaylandıran bir enerji. Ama tabii üç Eylül'e kadar da bu sefer Güneş'in Satürn'e bir karşıt açısı olacak. Çünkü Satürn balıkta ve Başak'a gelen her gezegen onunla karşıtlık yapacak. İşte burada erkek figürlere dikkat, yetersizlik hissine dikkat, baskıya dikkat derim. Hani inat ve kısıtlanma enerjileri size gelebilir. Siz de bunu yapıyor olabilirsiniz. Hani hayattan keyif almakla alakalı gruplar içinde bağlı olduğunuz grupları da sorgulayabilirsiniz. Lütfen dediğim gibi kendiniz, odağınız kendiniz olsun. Siz en iyi versiyonunuza ulaştığınızda inanın etraftakiler de sizin davranışınıza göre şekillenecektir. Zaten Merkür Retrosu on altı Eylül'e kadar devam edecek. Artık orada grupları, bağlı olduğunuz arkadaş gruplarını, belki eski arkadaşlar gelebilir. Eski gruplar size hadi gel ne güzel beraber çalışıyorduk yine çalışalım diyebilir. Ama yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değildir. Bunu siz biliyorsunuz zaten. Ve yirmi yedi Ağustos'ta da Mars artık Terazi burcuna geliyor. Şimdi burada biraz enerjiniz düşebilir. Biraz kendinizi çok da böyle E, sosyal olan, hani e, geleceği düşünenden ziyade inziva moduna girebilirsiniz. Burada lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Pasif agresif davranışlara karşı temkinli olun, uyanık olun. Kendi kendinize kalmak isteyebilirsiniz.
Ve özellikle arkanızdan dönen işlere, özellikle erkek, gizli erkek düşmanlara karşı da temkinli olun derim ben. Ayı da otuz bir Ağustos'taki Balık burcundaki dolunayla kapatıyor olacağız. Bu tabii ki sizin e, ikili ilişki, aşk ilişkileri, hayattan keyif aldığınız alan ve sosyal gruplarla alakalı olacak. Demek ki burada bir şeyler sizin için görünür oluyor. E, belki burada e, kadınlar ve otorite figürlerle alakalı sıkışıklıklar, e, katı duygular, işte görev sorumluluğu, görev bilinci. E, çünkü yapılandırmaya uygun bir zaman dilimi değil. Satürn retroda, Merkür retroda. Dolayısıyla olanı iyileştirme, olanı daha iyi hale getirme ve yeni bir şeye kesinlikle başlamak için uygun bir zaman değil. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz zaman lütfen e, orada e, meslek kariyerdeki Venüs zaten size yardım edecek. O düz hareketine geçmiş olacak. E, yavaş yavaş üç Eylül, beş Eylül'e kadar e, Venüs retroda ama e, orada güzel, yani Venüs Aslan'da daha sonra size hediyelerini verecek. Yeter ki siz burada iyileştirmelere bakın, inceleyin ve daha e, iyi bir kariyer için elinizden geleni yapacağınızı ben düşünüyorum açıkçası. Umarım keyifli bir ay olur. Sevgiler.